Selam selam. Gerçekten gerçekte yine bir hayat dinleyeceğiz. Ama bu gerçekten gerçek. Kocasını uzun yıllardır göremeyen ve kocası kızı tarafından alıkonulan ve kocasının o güzel bir kelimesine duymak için neler veren, işte gerçekten gerçek, tek başına mücadele eden ve asla vazgeçmeyen. Anlatsana, dinlesinler.
Nereden başlayayım?
Bir yerden başla.
33 sene beraber yaşadık. Çok iyi bir cerrahtı kendisi. 3 dalda ihtisası olan,
Çok akıllı ve zeki.
çok sürekli çalışan, yoğun çalışan, ben de çalışan bir kadındım. Ve ikimiz de birbirimize çok iyi anlıyorduk. Ben çünkü insanlara hizmet ediyorum, o da insanlara hizmet ediyor. Gece yarısı eve gelmesine rağmen ben diyordum ki olsun, insanlar için hizmet ediyorsun, onsuz hiçbir zaman sofraya oturmamıştım. Gece 12'de olsa onu bekliyorum. Çiçeğiyle, mumuyla öyle. Çok güzel bir ilişkiydi. Ve ben anne olmaya karar verdim. 37 yaşında anne oldum. O zaman da işimi bırakmak zorunda kaldım. Anne olacağım, öyle karar verdim. Çocuğumu büyüttüm. Biraz bayağı işte 17 yaşına geldiğinde o yurt dışına gitti. Gittikten sonra her şey değişti. Eşim yavaş yavaş yorulmaya başlamıştı. Çünkü çok yoğun çalışıyordu. Alzheimer belirtileri gördüm kendisinde. Ben de annemi kaybettim, oğlum yurt dışına gitti, bayağı zorlandığım için bir de yani dünya malına güvenip de orayı bırakmamam gerekiyordu. Gittim o çiftlikte yalnız kalmak zorunda kaldım. Oraya bakacağım dedim. Onu yalnız bıraktım.
Çiftliğe bakacağım dedim.
Evet, çiftliği kurtarmam lazım dedim. O sırada ben işte orayla uğraşırken kendi çok büyük 3 dönüm bir yer, orayı idare ederken eşim de oralarda yalnız kaldı, perişan oldu. Ben onun perişanlığını çok görmüyordum. Sadece bir gün gelirken köye başka bir yerlere gitmiş. Kafasını vurmuş bir yerde. Ben dedi Edirne yönüne gidiyorum. Edirne yazıyor burada dedi.
Kaç yaşındaydı o zaman?
İşte 80'e 78 yaşında ya da 77 yaşındaydı. Şu anda 80. 3 senedir görüşmüyoruz biz.
3 yıl öncesinden bahsediyoruz.
Ondan sonra da ben anladım, yasakladım. Sen gelmeyeceksin, artık ben geleceğim sana dedim. Her gittiğimde de perişan görüyordum. Sürekli uyuyor falan. Bırak artık şu işleri dediğimde bırakamam diyordu. O klinikte hissesi vardı ve orada kalması zorundaydı.
Evet.
İmza atıyorum, bırakamam diyordu. En sonunda kızına haber vermişler, bana haber vermeden.
Kızı sizin kızınız mı?
Yok, ilk eşinden olan kızı, hiç evlenmemişti kızı, hiç evlenmedi.
İlk eşinden, üvey kızı.
Babası da benden şöyle bir şey istemişti. Biz nikah yapmayalım. Benim çocuklarım çok problemli. Ben çok modern düşünen bir kadındım. Benim zaten hiç öyle şeye ihtiyacım yok. İşimde çok başarılı bir kadınım. Hiçbir zaman nikah sorununu ortaya getirmedim. Biz birbirimize saygı.
Gönül bağlılığınız var, evet.
Tabii ki, tabii. Yani nikah sorun değil dedim. O benden öyle bir şey istedi. Ne zaman kızım evlenir, ben de o zaman sana nikah yaparım demişti. Ben de önemli değil dedim ve yapmadık. Biz o şekilde olduğumuz için kız da bunu fırsat biliyor. Maaşı da yüksek olduğu için ona kalsın. Hep işi maddiyattı zaten. Babasını alıyorlar, götürüyorlar. Kayınbiraderim dedi ki Ankara'ya götürdük biz ve orada tedavi olacak abim dedi. Alzheimer başlamış dedi. Nasıl oluyor falan dedim. Neyse işte bir ara bir gün telefon açmıştı. O telefonla biz konuşurken eşimle kızı geldi, oradan karıştı. Sen hala onunla mı konuşuyorsun dedi. Bir tartışma geçti aramızda ve bitti. Yani telefonu attı yere, kırdı. Hiçbir şekilde benimle bir daha görüştürmedi. Oğlumla da sonradan sonraya, bir sene sonra oğlumla görüştürmeye başladı. Biz görüşemedik. Oğlum Kanada'da. Öyle hala helalleşemedik. O şekilde bir ayrılık.
Şimdi sen bu olaya nasıl bakıyorsun peki?
Çok üzüldüm tabii ki. Anksiyete bozukluk yaşadım bunun için. Bayağı içime kapandım. Keşke dedim bir kere bana bir kötü bir şey söyleseydi. Vedalaşsaydık. Sürekli beni takdir eden, sürekli beni sevgiyle, hep Fevziyem diye konuşurdu. Hiçbir zaman evet Fevziyem, hep Fevziyem.
Yani.
Sen her şeyi çok mükemmelsin, sen başarılısın, sen hep överdi beni yani. Hiçbir kötü bir şeyimiz geçmezdi arada.
Peki şu anda bu üzüntülerle bize gelmiştin.
Evet, evet.
Şimdiki bakış açın ne?
Şimdiki bakış açım, ben çok fedakarlık yapmışım. Yani onu görmemişim, onu kendi haline bıraksaydım keşke. Yani kendimi feda ettiğimi fark ettim. Kendimi bulmak için geldim zaten buraya.
Şimdi burada ne yapmış? Kendi birlikte yarattıkları mala sahip çıkmış. Kocası öbür tarafta çalışırken burası burada çalışmış. Ne olmuş? Birlikte yaşayacakları bir dakikayı bile kendilerine fazla görmüşler.
Evet.
Dünya malı demişler. Bunları çocuklarımıza bırakmalıyız. Buralarda çok daha iyi şeyler olmalı ki biz bu hayattan gittikten sonra iyi ki annem var, iyi ki babam var denilsin denilmiş. Ve o çocuklar da şu anda onların hayatında ne olmuş? Güçlerini ortaya koyarak siz anne ve baba olamadınız demişler.
Bir tane çocuğum var benim.
Öbür çocuk, tamam, ilk eşin, evet o diğer.
Diğerleri ilk eşimden. İki çocukları var ama onlar çok büyükler.
Tüm çocuklar bunu yapmış aslında sizin hayatınızda, size lider olmuşlar. Siz kendinize kendinizi vermezseniz bize verdiklerinizin daha fazlasını isteriz. Biz burada sizin tanrınız oluruz ve sizi dahi Görüştürmeyiz demişler. Şimdi ne olmuş burada sevgi? Sevgi, gerçek sevgi çocuk sevgisine dönmüş. Gerçek sevgi maddiyata dönmüş. Gerçek sevgi kişiyi başka tanrılar edindiği için ne yapmışlar? Buranın önünde engel olmuşlar. İşte bizler bazen kendimizi böyle dövüyoruz. Maddiyatla, maneviyatla doğurduğumuz çocuklara görev vererek. Bence mutlu ölmek lazım. Ayrı ölmemek lazım. Mutlu bu dünyadan gitmemiz gerekiyor. Hayatımız boyunca görevli, devamlı çalışan, kendimizi bilmeyen ya da bu seçim benim değil diyerek yaşamak yerine seçimlerimizin sorumluluğunu alarak ne istiyorsak onu yapmak gerekiyor. Gerçekten keşke çiftlik demeseydi de kocasıyla birlikte yaşasaydı. Orada mesela ilişkiyi feda etmişler. Bizim sevgimiz her şeye yeter demişler. Biz çocuklarımız için var olmalıyız demişler. Dememek lazım. Gerçekten sormak lazım. Ben bunu yapmak için mi dünyaya geldim yoksa ben yaşamak için mi dünyaya geldim? Gerçekten gerçek bir hayat dinledik. Teşekkür ederiz.